Biz ona vermeye alıştık kardeşim. Ona vermeden rahat edemiyor. Hırsız Tayyip Erdoğan. Ya ailece ülkeyi soyup soğana çevirdiniz ya. La ilahe edin gidiye. Ey Recep Tayyip Erdoğan, sen kimsin ya? Sen başımıza geldiğinde Ajda Pekkan bile 25 yaşındaydı ya.
Sayın seyirciler, onlar AKP iktidarı ile birlikte hayatımıza girdiler ve resmen memleketi işgal ettiler. Onlar cahil, yalama, şerefsiz, adi, iftiracı, küfürbaz, cibiliyetsiz, sünepe, kımıl zararlısı ve menfaat uğruna insanlıktan çıkmış olan troller. Onlar siyasette, sosyal medyada ve sokaktalar. Her yerdeler ve hayatımızın içine ettiler. Onlar sadece AKP'li değiller. Onlardan her partiden ve her görüşten binlercesi var. Ve şu anda o trollerden biriyle beraberiz.
Ha be, bir dakika, bir dakika. Lan lavuk. Sabah beri izliyor. Habire Erdoğan'a laf sokup duruyorsun. Erdoğan kadar başınıza taş düşsün. Ne bu Tayyip düşmanlığınız kardeş? Bir kere ümmetinin liderinin adını o yamuk ağzına alırken abdest alacağınız. Lan 1000 tane canım olsun hepsini ona veririm. 1000 tane oyum olsun yine ona veririm. Biz ona vermeye alıştık kardeşim. Ona vermeden rahat edemiyor. Abdülhamid'i yediniz. Hemen neresi astınız? Özal'ı zehirlediniz. Ama Erdoğan'ı yedirmeyeceğiz. Erdoğan bizim kırmızı çizgimiz kardeş. Hadi hep beraber. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep
Değiştir.
Ey Recep Tayyip Erdoğan, sen kimsin ya? Yeter artık kardeşim, düş milletin yakasından. Sen başımıza geldiğinde Ajda Pekkan bile 25 yaşındaydı ya. Ya o zamanlar Türkler Orta Asya'dan Anadolu'ya yeni göç ettiydi. Bir sal ülkeyi ya. Bir bırak bizi ya. Ya ailece ülkeyi soyup soğana çevirdiniz ya. Ülkede ne adalet kaldı ne huzur. Kahrolsun istibdat. Yaşasın hürriyet. Hırsızsın ey Tayyip Erdoğan, hırsız. Hırsız Tayyip Erdoğan, hırsız Tayyip Erdoğan, hırsız.
Değiştir.
Öl de ölelim Tayyip Erdoğan. Dinime, imanıma Tayyip Erdoğan gibisi bu ülkeye gelmedi be. Keşke 10 tane daha Tayyip Erdoğan olsa be. O Allah'ın sıfatlarını taşıyan tek lider. O Allah'ın yeryüzündeki kılıcı. Ama elhamdülillah yaklaşıyor yaklaşmakta olan.
2023'te Lozan bitiyor. 100 yıllık esaretimiz bitecek. Musul, Kerkük, Erbil hepsi bizim olacak. İşte bu yüzden istemiyorlar Tayyip'i. Tayyip düşerse Ümraniye düşer, Bayburt düşer, Filistin düşer, Kudüs düşer. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Evet sayın seyirciler, bir sokak röportajı trolüyle beraberiz. Gördüğünüz gibi ölümüne savunduğu şeyin bir anda tam tersini söyleyebiliyor.
Yalnız bunları yayınlamayın olur mu kardeş? Tayyip'i övünce sıkıntı yok da kötüleyince hakaretten içeri alıyorlar.
Tamam, yayınlamıyoruz kardeş.
Sağ olasın kardeş. Ha işte biz buyuz. Yani YouTube için yapılan sokak röportajlarına konuşuyor. Röportajın gidişatına göre gerekirse Tayyipçi, gerekirse Atatürkçü, gerekirse ülkücü, milli görüşçü, hatta duruma göre komünist, solcu, Alevi, Sunni, faşist, satanist, eşcinsel, konsumatrist, transpirey, dönme, yavşak ne varsa oluyor. Yeter ki 3-5 yolumuzu bulalım.
Peki izleyicilerimiz daha iyi anlasın diye bir örnekle anlatabilir misiniz?
Mesela bu şey diyen teyze var ya hani Erdoğan'ın <laughs> kılıyım dedi.
Erdoğan'ın kılıyım.
Evet var.
Ha işte o teyze benim kaynana.
Hadi ya, yani ailece trollsünüz.
Yoksa para kazanamayız birader. Sonra şey var ya bu hani şey, layık edin gidiyor diyen amca.
Laiklik elden gidiyor.
O da benim dedem.
Deden mi? Vay anasına sayın seyirciler.
Oho, daha bu ne ki? Hani bir adam şey demişti. Tayyip'i anamın üstünde yakalasam suç anamdadır diye.
Abi Tayyip Erdoğan anamın üstünde yakalansa anamdadır.
Oha! O da mı sizin akraba yahu?
Yok be kardeşim. Daha o kadar iğrenç bir troll olamadık. O artık trollün nirvanası. Aklıma geldi de öylesine söyledim. Aa, bir dakika dur ya. İleride bir sokak röportajı var. Benim hemen oraya gitmem lazım. Hadi bana eyvallah kardeşim.